Güncelleme neymiş?
Aa! Değilsiniz arkadaşlar.
Ya Ahmet Aga'ya gidelim.
Betül, Army Tycoon bul, ona gir. Army Tycoon. O çok güzel.
Ya ben bir şey girdim, senin dediğine girdim. Adam mı?
Army Tycoon'a gir. Çık ondan.
Senin çıkamam. Tamam çıktım. Lan ne lan ben
Ana bir
Arkadaşlar.
Betül dolaşma. Tamam mı?
Vay arkadaşlar bu ne?
A dolaş azıcık görürsün. Army Tycoon.
Nasıl resim var üstünde?
Böyle üstünde tank var. Bir tane araba var. Uçak var.
Hmm.
Helikopter var. Kumlak bir yerde. Üstünde...
Zıplıyoruz arkadaşlar. Çok kolay bir oyun bu. Yani bazen oynayabilirsiniz.
E, neye girelim?
Art.
İleride bak şey var, yeşil. Böyle bir şey değil uzatmış, o, o, o parkura girelim.
Ben işte
Ya ben de dil uzatmış diye bir şey yok ki.
Dur dur bakıyorum niye girelim diye.
Adatmaya girelim. Yok, adatmaya de birbirimizi bulamıyoruz ya.
Aynen. Parkura gir.
eyvah arkadaşlar.
Hangi parkura gireceğiz ama?
Ne buraya geldik?
Parkura girmeyelim ya.
Şimdi arkadaşlar.
Nereye girelim mi?
Yani geldik.
Hayır Betül, o olmaz, annem kızar.
Evet. O.
Selim, Selim bedava bir tane kazanma şeyi var ya, ismini söylüyorum.
Güzel gidiyorsun diyor
Söyleyeyim mi?
Ne?
arkadaşlar.
Bir dakika dur, ismini söyleyeceğim şimdi. Roblox Creator Challenge.
Anladım.
O ne ya?
İki tane uçak var.
Hala koşuyorsun arkadaşlar.
Bir daha söyle ya, anlamadım.
Roblox, bak not al. Kalem defter al.
Ya Betül söyle.
Arkadaşlar ne oldu? Ne?
Tek tek söyleyeceğim harfleri. Roblox C R E A T O R Challenge.
Ya Betül hiçbir şey anlamadım. Başka bir şeye girelim. Ben mesela
Çıkıyoruz bunu arkadaşlar.
Pet kazanacağız.